Merhaba arkadaşlar. Bugün size metin düzeltme form uygulamasını göstereceğim. Burada text box'larımız var. Burada check box'lar var ve butonumuz var. Örneğin buraya herhangi bir şey yazdığınız zaman o harf, Ç harfi olsun içinde atıyorum. Ç harfine tıklıyoruz burada check box'ımızda. Burada o C'ye dönüşüyor. Çalıştırma videosunu da atacağım zaten. Orada göreceksiniz. Şimdi şöyle butondan başlayalım. Evet, buradan yazmaya başlıyoruz. İlk önce string diyoruz ve değer tanımlayacağız. Bu yüzden değeri yazdım. Text box 1 nokta text dedim. Burayı kapattım, aşağı indim. If checkbox 1 nokta checked eşittir, iki tane eşittir koyuyoruz ve true diyoruz çalışsın diye. Sonra aşağı iniyorum ve süslümü yapıyorum şöyle. Şimdi tekrardan text box 1 nokta text nokta, pardon, text box 1 nokta text eşittir. Tekrardan text box 1 nokta text nokta replace diyorum ve buraya şimdi harfleri tanımlamaya başlayacağım. Ç'yi C'ye dönüştüreceğiz. Sonra nokta to string deyip aç kapa yapıp burayı kapatıyoruz. Sonra süslümü koyuyorum ve aşağı iniyorum. Tekrar if checkbox 2 nokta checked eşittir true diyorum. Aşağı indim. Buraya tekrar parantezimi açtım ve text box 1 nokta text eşittir text box 1 nokta text nokta replace diyorum ve şimdi yumuşak G'yi tanımlıyorum. Y, bir saniye, şuraya da tırnak açacağım ve içine yazacağım. Nokta to string diyorum. Parantez aç kapa yapıyorum ve burayı da kapatıyorum. Aşağı indim, süslümü açtım tekrardan. If dedim, parantezimi açıp bu sefer de checkbox 3 diyoruz, nokta checked diyorum. Eşit eşit true dedim ve tekrardan buraya süslümü açtım. Aşağı indim. Text box 1 nokta text eşittir text box 1 nokta text nokta replace diyorum. Burayı açıyorum. Şimdi i'yi yapacağız. I'yi i'ye dönüştürsün. Nokta to string diyorum. Aç kapa yapıyorum. Aşağı indim. Parantezimi yaptım. If parantez içinde checkbox 4 nokta checked eşit eşit true dedim ve buradan da aşağı çıkıyorum. Parantezimi açıyorum tekrardan. Text box 1 nokta text eşittir text box 1 nokta text nokta replace dedim. Burayı açtım. Şimdi Ö'yü yazıyorum. Dışarı çıktım. O'yu tanımladım. Buraya da nokta to string dedim. Aç kapa yaptım. Buradan da çıktık. Şimdi buraya tekrardan aşağı indim. If yazdım. Açtım. Checkbox 5 nokta checked eşit eşit true dedim. Ve buradan da aşağı indim. Süslümü açtım. Tekrardan text box 1 nokta text nokta replace dedim. Ö'yü tanımlamıştım. Şimdi bir saniye, şurada bir şey yaptım. Şuraya eşittir koyacaktım. Text box 1 nokta text nokta select. Ö yapmıştık. Şimdi Ü yapacağım. Ü'yü U'ya dönüştürsün. Nokta to string dedim. Aç kapayı yapacağız burada. Burayı yaptım. Şurayı yazdım. If parantez içinde checkbox 6 nokta checked eşit eşit true. Bir saniye, yanlış oldu. True dedim ve buradan çıktım.
Tekrardan parantezimi aldım. Şimdi text box 1 nokta text eşittir text box 1 nokta text nokta replace dedim. Ü'yü tanımlamıştım. Şimdi Ş yazıyorum. Ş'yi S'ye yazsın. Nokta to string dedim. Bir saniye, şuraya geliyorum. Aç kapa yapıyorum. Burayı da kapattık. Şimdi burayı da yazıyoruz. Şöyle. Şimdi şeyi de yaptık. Tekrardan if nokta checkbox 2 dedim. Nokta checked dedim. İşte şu true true diyorum şuraya, bir saniye. True dedim. Burayı da kapatalım. Aşağı indim. Şimdi buraya text box 2 text box 2 nokta text. Şurada bir hata yaptık daha, bir saniye. Şuradaki silelim. Text box 2 nokta text eşittir text box 1 nokta text dedim. Burayı da kapattım. Aşağı indim. Text box 1 nokta text değer eşittir değer dedim. Nokta to string dedim ve burayı da kapatıyorum. Ve bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.